İstanbul'un fethi için surların dışına konuşlanmış binlerce askerden biriydi. Hücum emri verildiği andan itibaren Bizans surlarına korkusuzca saldıran bu yiğit Anadolu evladı öylesine büyük bir kahramanlık göstermiştir ki herkesi kendine hayran bırakmıştır. Gösterdiği cesaret ve kahramanlıktan dolayı Fethin baş mimarı Fatih Sultan Mehmet Han'ın gözüne girmiştir o. Koca Sultan Fatih onun ardından onu yanına korumasına almıştır. Fethin ardından saraya alınan bu yiğit genç Osmanlı askerine görev olarak ufak tefek işler verilmiştir. Ancak genç adam bir süre sonra sarayda geçirdiği günlerden sıkılmış, yaptığı işlerden de tatmin olmamaya başlamıştır. Can sıkıntısından sık sık bir köşeye çekilip kara kara düşünen genç adam bu zamanlarda kendi kendine "Er adam böyle dört duvar arasında vakit mi geçirirmiş?" der dururmuş. Can sıkıntısı had safhaya ulaşınca saraydan kurtulmanın yollarını aramaya koyulan genç adam bir gün dayanamamış, padişahın Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzuruna çıkmış. Koca Sultan, "Nedir derdin, nedir istediğin, hele anlatıver" deyince genç adam söze girmiş. "Sultanım" demiş, "bana kol kanat gerdiniz ve yanınıza aldınız. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Lakin ben burada kendimi işe yaramaz hissediyorum. Oysa ben bir şeyler yapmak, faydalı olmak ve size olan bağlılığımı ispatlamak istiyorum. Ne olur, ne olur beni azat edin." Sultan Fatih Mehmet Han, genç adamın yüzünden okunan, sesinden anlaşılan o samimiyetini çok beğenmiş, mert ve açık sözlü yiğit askerinin sarayda gerçekten sıkıldığını anlamış ve kararlı bir ses tonuyla "O zaman sana bir vazife vereceğim. Tam senlik bir iş. Git dağları bayırları dolaş ve sana emanet verdiğim sarayın koyunlarını otlatmaya başla. Bir sıkıntın, bir derdin olduğunda da gelmemezlik etme. Hadi, hadi şimdi sürü sana emanettir." Genç adam bir sevinmiş bir sevinmiş ki buna, hemen o gün sürüyü toplamış, düşmüş kırlara. Ayağına bir çift çarık geçirmiş, sırtına bir kebe takmış, düşmüş yollara. Elinde asası, belinde kavalı, kolunda azığı ile dağ bayır dolaşmaya başlamış.
Bir gün bir ırmak kenarında konaklamış, bir gün bir ulu çınarın altında yatmış. Ama her konakladığı mekanda kainat kitabının sayfalarının arasında Allah'ın büyüklüğünü okudukça imanı biraz daha, biraz daha, biraz daha kavileşmiş. İbadetlerinde öyle derinleşmiş, öyle derinleşmiş ki artık bakışları değişmiş, bambaşka bir hal almaya başlamış. Günler geçtikçe o biraz daha olgunlaşıp, biraz daha derinleşir, biraz daha kemale erer hale gelmiş. Kendisine emanet edilen koyunlarla birlikte dağ bayır gezerken velayet makamına yükseldiğinin farkına da varamamış. Üstü başı perişan halde, saçı sakalı uzamış, birbirine karışmış halde dolaşmış, dolaşmış, dolaşmış her yeri. Geçtiği köylerde onun bu halini garipseyen köylü çocuklar peşine takılmışlar ve bağırmışlar arkasında: "Koyun baba, koyun baba, koyunlarını otlatsana." Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethederken en büyük kahramanlıkları göstermiş askerlerinden olan çobanın adı işte böylece Koyun Baba olarak kalmış. O koyunlarını güder, koyunlarına birbirinden yanık ezgiler üflermiş kavalıyla. Kavalından çıkan nameleri dinleyen herkesin yüreği titrermiş. Anlarlarmış ki bu yürek yakan melodiler aslında en başta Koyun Baba'nın yanık yüreğinden gelmektedir. Koyun Baba yıllarca sultanın sürüsüne çobanlık etmiş. Yıllar geçmiş, ilerlemiş, yaşlılık gelmiş, onun da kapısını çalmış. Israr etmişler, yeter gel artık demişler ama o dinlememiş. Allah'a daha yakın olduğunu düşündüğü kırlara vurmuş kendini. Dağ bayır, ova tepe dolaşmış koyunlarının arkasında Koyun Baba. Bir gün bir çınarın altında son nefesini vermiş Koyun Baba. Cesedinin etrafında yıllardır gözü gibi baktığı koyunları, kuzuları meleşmekteymiş. Sanki anlamışlar kendilerine yıllardan beri yanık kaval sesini dinleten bakıcılarının öldüğünü. İlkin onlar ağlamışlar çınarın dibine devrilmiş çınar Koyun Baba'ya. Koyun Baba'nın vefat haberini ulaştırmışlar Fatih Sultan Mehmet Han'a. Duyunca çok üzülmüş, gözyaşı dökmüş koca sultan. Emir vermiş, Fatih'te bir yere defnetmişler. Şimdi İstanbul'da Vatan Caddesi'nde Hırkayı Şerif Camii'ne çıkan yolun sağ tarafında yüksekçe bir kabirde yatıyor Koyun Baba. Derler ki Koyun Baba için yaramaz çocukların isim taktığı Koyun Baba'nın kabrine götürülen yaramaz çocukların, haşarı çocukların bir ziyaretten sonra yaramazlıklarından, haşarılıklarından eser kalmaz.
Koyun Baba'nın kabrinin hemen yanında yer alan bir başka mezardaysa Sabir Sultan adında bir kadın yatmaktadır. Rivayete göre Koyun Baba'nın ölümünden yıllar sonra nur yüzlü, beyaz başörtülü bir kadın rüyasında devrin padişahı Abdülaziz'i görür. Kadının melul mahzun baktığı padişah, "Buyurun, bir arzunuz mu vardır?" diye sorar. "Nedir derdiniz?" Kadın gözlerinden akan sicim gibi yaşlarla başını hayır dercesine iki yana sallar ve der ki, "Yüce hünkârım, benim adım Sabire Sultan. Fatih'te Hırkayı Şerif Camii'nin yanındaki evde oturmaktayım. Bu gece vefat ettim. Arzum Koyun Baba'nın yanına defnedilmektir. Vasiyet ettim ama komşularımın beni oraya gömdürmeyeceklerini düşünmekteyim. Himmet etseniz ve bu bendenizi Koyun Baba'nın yanı başına koyuverseler. Padişah sabah uyandığında gördüğü rüyanın etkisi altındadır. Hemen adamlarını yollar bahsi geçen yere ve sordurur, soruşturur. Orada Sabire Sultan isimli bir kadının olup olmadığını öğrenmelerini ister adamlarından. Fatih'e gider Sultan Abdülaziz'in adamları, araştırırlar, soruştururlar, saraya dönerler. Evet hünkârım derler. Sultan Sabire Hatun adında bir kadın orada yaşarmış ama dün gece vefat etmiş. Cenazesi de kaldırılmak üzere. Kadın Koyun Baba'nın yanına gömülmeyi vasiyet etmiş. Lakin hem caminin imamı hem mahalleli buna direniyor. Ölü ortada kalmış. Bu sözleri duyunca Sultan Abdülaziz hemen Fatih'e, Hırkayı Şerif Camii'ne gitmiş. Derhal kadının Koyun Baba'nın yanına gömülmesini emretmiş. İyi bir gece ve iyi bir hafta sonu tatili diliyorum efendim. Hoşça kalın.